Başladı başladı.
Ben insan gibi bir şey söylüyorum.
Ben de insanım. Aa şey.
Şükrü abi biliyor musun?
Kimi?
Şükrü abi.
Şükrü abi. Şükrü abi.
Hayır.
Biz ne içiyoruz sürekli? Bir tek o var. Su. Ha, içmek. Aa, içmek. Ay. Senin yüzünden.
Ah be.
Şükrü abi demedim mi? Hadi aslanım. Hadi kadar yapar.
Çarp bak.
Prepes işte o. Prospektüs.
Evet doğru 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 hocam.
Doğru doğru.
Evet.
Doğru prospektüs işte. Prospektüs. Ha.
İşte bu.
Aa sütlaç. Aa bu da sütlaç. Ben kaldırdım, ben kaldırdım.
Bırak.
Niye dedin 250?
Afiyet olsun.
Ama canım çok çekti ya, yemin ederim.
Elif afiyet olsun.
E benim de çekti canım.
Teşekkür ederim.
Ben kaldırdım derken. Üstüme döktüm, hemen üstüme döktüm. Hemen üstüme döktüm sütlacı. Dur heyecan yaptım. Etin yanında ne?
Ya!
Gizem yemek. Aa.
Buyurun.
Şöyle vereyim, bozuk vereyim.
Tamam olur. Lazım olur bozuk ver.
İlk. Allah vurma.
Evet Caz.
Çekmem bana. Yedim tokadı. Babamdan yemedim tokadı yedim burada.
Hazır.
Ay ne
Lahmacun bu sefer iki tane.
Oo. Ay ama bu bana şey. Ay şey bebe bisküvisi.
Ne bisküvisi?
Ya ben. Tamam ben. Aç aç.
Biz de belimizde böyle döndürürüz.
Hobo neydi?
Dön.
Kobra. Cemal.